Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle I Am Alive ile birlikteyim. Bu ne lan? Suyumdan içeyim. Ne oldu lan? Heh. Bunu Türkçe mi yaptım? Zor yaptım ama nedense. Şunu nasıl oynanır? Tuş düzeyi, ses ayarları. Ana ses seviyesini. Şunu da kıs. Hangisi lan bu ses? Oğlum evde tek başımayım bak. Bak hala geliyor bak. Böyle dur. Ana ses seviyesini şöyle aç. 65 olsun. Şunu birazcık daha çek. Tamam. Onayla. Tamamdır. Şimdi başlayabiliriz. İnşallah kasmaz. Normal olsun. Neymiş? Normal modda daha fazla kaynak ve kamera olur. Fakat belirli başarımlar ve skor bonusunu açamazsın. Yani koşmak için hızlı tut, daha hızlı koşmak için arda arda bas. Evet, bunları izleyelim. Şangay yapıyor. Neden hiç ses çıkmıyor?
Test, test. I'm not sure the sound is working. Wow, it works. This is a little awkward for me, but if you found
Şunu biraz sesini açayım. Oh.
this, then that means... Anyway, if you could try to deliver this video recorder to my home.
Ya benim bilgisayarın sesi kısık.
Manhattan, 27 Arbor Street. It's right in front of the park, and well, maybe, just maybe.
Alt yazıların açık olması lazım. Ha, sinematiklerde olmuyor galiba.
Okay, this is basically my life. My backpack, climbing harness, flashlight, a couple of batteries.
Oyun siyah beyaz denebilir.
Never even fired a gun before.
Şu anda masanın üstünü görseniz vallahi siz bile korkarsınız yani.
Anyway, run out of bullets here, so I can't believe I'm about to arrive. It's been almost a year now since the event. It only took me 4 hours to fly out east.
Of.
But it took a year to walk home.
Şu an sesleri ben bile zor duyuyorum. Ses ayarını açmam lazım.
With any luck,
Konuşma seslerini.
back at our apartment in another couple of hours. I saw a lot of dead Damage on the way here, but this looks different. There's more dust than
Hadi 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 hadi.
I wonder what it looks like inside the city. I know it's crazy, but I just have this feeling that I'll find you. Julie, without you and Mary, none of this makes any sense. Almost home. See you soon.
Ah be. Ben de bunu böyle bizim bir tane orada burada abi var, ondan gördüm. Lan güzele benziyor. Ben ayda geçtiğini sandım kapağından ama.
If our apartment is still there.
Tamam bekle. Kim arıyor lan? Bir dakika.